Abi.
Allah. Ömer abi yavaş. Ömer abi, Ömer abi. Ömer abi. Ömer abi yavaş, Ömer abi ne yapıyor, ne yapıyor? Abi yapma, vallahi çok sert gidiyoruz ya. Allah'ım cenneti. Aman abi kaya var Ömer abi yavaş. Allah'ım. Allah. Ömer abi yavaş Ömer abi. Ömer abi. Ömer abi. Ömer abi yavaş. Abi yavaş abi vallahi. Ömer abi. Ömer abi. Vallahi Ömer abi yavaş abi. Abi yavaş ya vallahi.
Lan lan.
Abi. Abi. Allah. Abi Ömer abi. Abi. Ömer abi yavaş. Ömer abi yavaş. Ömer abi. Allah'ım. Ömer abi. Uf. Ömer abi yavaş. Ömer abi yavaş. Ömer abi. Ömer abi yavaş. Ömer abi. Uf. Ömer abi yavaş Ömer abi. Yavaş Ömer abi. Aman Ömer abi burada yatar. Aman Ömer abi, Ömer abi Allah'ım. Allah. Ömer abi beni necem ya yapma kurban olayım ben ya. Of. Of. Abi vallahi çok korktum. Abi Ömer abi yapma ya. Ömer abi yeter abi. Abi yeter abi vallahi öleceğiz ya. Ölür müyüm kalpten?